Yani 5 lira yiyebileceğim en güzel yemek bence. Yani şu an çok avantajlı yani dışarıya göre. Bayağı memnunum ben. Çok lezzetli. Ben seviyorum. Yani bence şu an yemekler iyi, memnunum ben. Yani ekstra ekleyebileceğim bir şey yok ama tatlıları daha iyi olabilir. <laughs>
Evet, yani aslında yemekler hijyen açısından güzel. Ben de hani şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Arkadaşlarımdan da öyle olumsuz bir şey duymadım açıkçası. Yemekler olabildiğince çeşitli çıkmaya çalışıyor. Ben de yani genel bir sıkıntı şimdiye kadar yaşamadım. Yani dışarıda şimdi lokanta sayısı arttı mecburen ama yani ben burada yaşadığım için dışarıda pek yemiyorum. Sadece yemekhanede yediğim için dışarıdaki fiyatları görüyorum. Yani dışarıdaki fiyatlar açıkçası herhalde sanırım bu menüyü en az bir 5 katına falan yiyebilirsin ya da 4 katına falan yiyebilirsiniz yani.
Ben beğeniyorum. Bence de gayet güzel. Arkadaşlarım da diğer üniversitelerde beğenmiyorlar ama ben beğeniyorum. Ya onlar çok lezzet açısından hiç memnun değiller ama biz gayet memnunuz. Evet.
Yani dışarıda yesem bu yemeği yaklaşık kaç lira?
35-40.
Burada?
5.
Ben birkaç üniversitede yemek yedim ama Anadolu Üniversitesi fiyat ve lezzet açısından cidden ön sıralarda. Çünkü hem ucuz hem de lezzeti iyi, çeşidi iyi. Ya dışarıda yemiş olsam 40 liradan aşağı vermem. Burada şu an 3,5 lira. Değişiyor yani. Öğlenleri yiyorum genelde ama bazen akşamları da yiyorum.